Bravo kedi, bravo. 5 ay sonra kredi borcumuz bitiyor. Evet. 5 ay sonra istediğimiz kadar tekrar kredi çekebiliriz. Ama bu sefer çektiğimiz bir şeye değsin ki, oldu mu? Ya süper kas geliştirmemizi ya gözlükten kurtulup gözümüzü çizdirip göz kapağımızı kandırıp sadece gözlüğü makyaj malzemesi gibi kullanmak için kullanan krediyi istiyorum. Oldu mu yani? Okay. Gideriz doktora Bursa'da veya İstanbul'da. Oldu mu ki? Gözümüzü çizdiririz. Göz kapağımızı da kandırırız. Gözlükten de kurtuluruz. Ondan sonra sadece gözlüğü cam, çerçeve boş kullanırız. Arada bir. O da gözlük, makyaj, alışkanlık diyor, oldu mu? Bravo. Gözlüksüz görmeliyiz. Nasıl 2023'te memeleri kestirdik? Onun gibi. Oldu mu? Bravo. Şimdi bir posta daha yemek. Whiskas açıyoruz. Thank you very much. Göz, göz, üçüncü göz, gözlük.